Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Bu maçı herkes biliyor. bin dokuz yüz doksan altı doksan yedi yaşayan. Daha doğrusu o zamanlar satranca da meraklı olan herkes biliyor. Garry Kasparov Deep Blue bin dokuz yüz doksan altı ya işte neyse bin dokuz yüz doksan yedi yılına gidiyordu. Bilgisayarın kazandığı oyun alıyor. E dört C beş Sicilya savunması. C üç C beş C üç C beş. Güzel. Alapin varyantı. E alır D beş ve vezir D beş ile Kasparov vezirini erkenden oyuna soktu. D dört at F altı at F üç fil G. Güzel. Yine ata bir hesabı. Fil E iki. E altı H üç fil E beş kısa. Güzel. Bilgisayar Kasparov'dan önce rokunu attı. Uzun rok atması beklenemez Kasparov'un tabii ki de güvenlik açısıyla kısa rok atacaktı muhtemelen Kasparov'dan kendisi. At C altı fil E üç gördüğünüz gibi. At C altı fil E üçten sonra arkadaşlar bunun bir gelişim hamlesi olduğunu herkes biliyordur herhalde. Uzun rok hazırlıklarını yapmıyordur. C alır D dört, C alır D dört, fil B dört. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sonra A üç ile fil altı bildikten sonra fil A beş, at C, fil C altı. Bu da güzel. Bu da iyi bir hamle. Ancak ileride nelerin de olabileceğini gözden geçirmemiz lazım. Örneğin şimdi Kasparov vezirini hemen oyuna soktu diye. Niye soktu oyunu? Henüz üçüncü hamlede belki çoban matı <laughs> yapmaya çalışıyor. Tabii ki de bilgisayar bu kadar da akılsız olmaz ama vezirini ikinci hamleden de oyuna sokabilir. Devam edersek arkadaşlar at B beş, vezir E yedi, at E beş gördüğünüz gibi. Bu tabii ki de bir piyon isteme değil. Ancak taş gelişimi diye bir kanun vardır ve bu kanun olarak bir at karakter. Şimdi fil R iki, vezir R iki, Kasparov sonunda kısa rok yaptı, kurtuldu. Arkadaşlar şimdi Kasparov şah güvenliği değil. Kısa rok attıktan sonra, rok attıktan sonra bakalım ileride acaba bu mantıklı mı olur?
Eskiden uzun riskliydi belki ama artık vezir falan var orada. At falan var. İşte artık oranın savunucuları, yani bir sıkıntısı yok. Ama o onun tercihi ve kafaya bakmak işte. Kale A C bir, kale A C sekiz, fil G beş, fil B altı. Bu da güzel hamleler. Bunlar da iyi hamleler. Bakalım daha iyi hamleler de olacak mı? Olacaksa nasıl hamleler olacak? Fil alır F altı, G alır F altı, at C dört, kale F B sekiz. Güzel. Kaleler yine bir yolculuğa çıkıyorlar. Ama G dikeyinde en açık bölgede olan şahın da bir oynaması lazım H sekizde falan. Bunu da ileride görürüz inşallah. At alır B altı, at alır B, A alır B altı, A alır B altı. Tabii ki de şimdi kale F D bir. Güzel. Bu piyon sağlam aldı. F beş, vezir E üç, vezir F altı. Güzel. Yine güzel ama bu sefer gene isteyerek geliyor ve gene alamayarak geliyor. Çünkü almamasının sebebini vurguladığım gibi hepiniz çok iyi biliyorsunuz. D beş, kale D, hayır, kale alır D beş, kale alır D beş, E alır D beş, B üç. Güzel. Şah E sekizin ardından güzel Kasparov şahını daha güvenli bir noktaya soktu. Şimdi vezir B altı, kale G sekiz. Bu da güzel. Az önceki dikeyde, açık dikeyde daha çok saldırı yapabilir şah yerine kale getirerek burada. Güzel saldırı olur herhalde. Vezir C beş, D dört, ardından at B altı. F dört, at alır B yedi, at E beş, vezir D beş. Bu da güzel, bu da iyi. Bu da süper bir hamle diyemeyiz ancak güzel bir hamle. Tabii ki de bilgisayarlar da o kadar akıllı şey yapmayalım yani. Çünkü onlar da bazen gördüğünüz gibi aşırı akıllı olabiliyor. F üç, G üç, at B üç ve kale C yedinin ardından arkadaşlar kale E sekiz güzel. Buradan kale yeni bir saldırı bölgesi buldu. G dikeyinde şimdi ise E dikeyinde. At D altı, kale E bir şah. İlk defa şah çekiliyor. Bilgisayarım, hayır, Kasparov. Ama tabii ki şah E iki hamlesi var burada. At alır F iki, at alır F yedi şah. Nasıl anlayamadım ama şah E yedi. At G beş. İki tarafta birbirine şah çekmeden duramıyorlar. Şah E altı yapıldıktan sonra arkadaşlar at rahatsız edilmiyor tabii ki, çünkü vezir orada destekliyor. Başka bir e, nedeni olabilir herhalde diye düşünüyorsun.
Ancak bunu biraz daha ayrıntılı yapmak gerekirse ki bir hamle sonra oyun bitecek. Arkadaşlar videonun bu kadar da kısa olmam, olmasını istemiyorum. O yüzden kale alır E yedi şahın altında Kasparov'un oyunu terk etmesi lazım. Şimdi daha sonra ne yapabileceklerini göstermek istiyorum. İlk olarak bir analizimizi yapalım arkadaşlar. Bu güzel bir şey. Şimdi bu analizi yaptıktan sonra oyun devam edebilir mi? İki tarafta analiz odasında hiçbir hamle yapmamış. Harika. Hiçbir harika hamle yapmamış. İki tarafında sıfır harika hamle. yirmi altı en iyi hamlesi var. iki hamle mükemmel ve bir hamlede iyisi var. Göremediğimiz gibi. yedi kitap klasik hamle. sıfır yanlışlık hamlesi. sıfır hata hamlesi. sıfır büyük hata hamlesi ve sıfır kaçırılan galibiyet. Güzel. Arkadaşlar analiz odasından şöyle yoğun ve hararetli bir oyun olan raporumuzu gösterelim arkadaşlar. Güzel. Kilit hamlelere bakalım. Anahtar açalım. Oo, oo, oo. Bayağı hızlı ilerliyor arkadaşlar. Bu ne? Hiç böyle bir şey yapmamıştım arkadaşlar. İlk defa yapıyorum. Ancak Deep Blue'nun da Kasparov'u nasıl yendiğini görüyoruz. Sonraki anahtar hamle bayağı hızlı oynuyor. Sonraki anahtar hamle o. Sonraki anahtar hamle. Sonraki anahtar hamle. Bu ne ya? Anlayamadım ama hata yapıyor. Beyaz açık üstü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar analizin diğer bir şeyine geçelim. Şeyine işte. Neyine? Siz söyleyin.
Bakalım son kilit anı. Son hata anı G yedi. Tuhaf. Tuhaf. Gerçekten tuhaf. Ve arkadaşlar özetine tekrar bir bakalım. Örneğin özetine tekrar bir baktığımızda arkadaşlar şöyle bir şey. Siyahlarda yüzde doksan altı nokta dört doğruluk, beyazlarda yüzde doksan dokuz nokta beş doğruluk. Deep Blue Kasparov'da ne çıktı? Arkadaşlar güzel bir şekilde oyunu devam ediyoruz. Ediyoruz etmesine böyle edebilecek miyiz merak ediyorum. Hmm. Şimdi arkadaşlar burada başka bir şeye bakalım örneğin. Kütüphane mi? Neyse arkadaşlar. Maçın analizini de gördüm diye bitirmek isterdim ancak böyle böyle değil. Gerçekler böyle değil arkadaşlar. Böyle değil arkadaşlar. Gerçekler şöyle arkadaşlar. Analizine bakalım. Birazcık geri gidelim arkadaşlar. Şöyle anlayamadığımız kısımlara geri dönüyoruz. Analiz. Analiz yapalım hemen. Tekrardan biraz. Güzel. İşte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfır harika hamle. Sen de gider misin? Evet, sıfır harika, ay, harika hamle var. Bayağı yoğun bir oyun olmuş. Sitemizin söylediğine göre hararetli ve yoğun bir oyun olmuş. Bakalım diğerlerine harika, en iyi hamle, mükemmel, iyi, kitap, yanlış kitap. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada güzel güzel şeyleri görüyorsunuz yani. Yani harika hamle ne? Gidelim. Peki oyun devam etseydi ne olurdu dersiniz? Bakalım. Kale, kale, kale alır E yedi. Şahın ardından şah G altı kaçılırdı. Vezir G sekiz şah ve burada şah F beş atılır F üç H bir. Şah. Sonra şah G iki E dört şah, şah E dört Sonra merak edelim. Onu bilmiyoruz ama web sitemiz bu kadar verdiğine göre biz de bu kadar bilgiyle yetinmek zorundayız arkadaşlar. Maç kısa olduğu için biz de analizini yapalım dedik. O yüzden böyle bir yola başvurduk. Ancak daha yapacaklarımız bitmedi bu maç. Şimdi tahtaya çeviriyoruz. Neyse. Analizi tekrar girelim. Düzenli analize kendi kendine analiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel analizli bir şey yaptık. Bakalım analizin diğer şeyi ne olacak? Kasparov Deep Blue'ya karşı güzel bir maç oynamış. İyi bir maç oynamış. Daha da iyi olabilir. Ancak Deep Blue onu yenmiş. Nasıl yenmiş? İşte onu biz de. Deep Blue'ya bunu sormak lazım diyeceğim. Ama Kas Deep Blue'nun Kasparov'u nasıl yendiğini söylemeden videoyu bitirmek istemiyorum. Maçta otuz otuz küsürünü hamle otuz küsür hamlesinde bir yani Kaspar makinenin piyon kazanma eğiliminde olması bekleniyor. Ama Kasparov demiş içinde insan var bunun, bu hamleyi nasıl buldu demiş. Yeniden maç önerisi yapmış ama hakem bu öneriyi reddetmiş. Dolayısıyla kazanan da Deep Blue olmuş. Yani tuhaf bir maçın tuhaf bir hikayesi var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve bitirmeden önce diğer bir sözüm de şu. Arkadaşlar, Emanuel Lasker'in de dediği gibi iyi bir hamle bulunca bekleyin, düşünün, daha iyisini arayın. İyi demiş, güzel demiş, bir bildiği vardır sanırım. Tabii ki de vardır. Evet, şaka bir yana burada güzel bir maç inceledik. İstiklal Marşı ve kapanışı yapmadan önce birkaç söz söyledik. Şimdi bu maçları bitirdikten sonra artık bir şey diyemeyeceğim. Satrançla kalın, bir şeyler yapın, iyi olun, sağlıklı olun, hoşça kalın diyoruz ve burada videoyu bitiriyoruz.